Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Berat. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu benim ilk Brawl Stars videom olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. İlk Darryl ile başlayacağız. O zaman gelin oyuna yavaş yavaş geçelim. Şöyle arkadaşlar açılsın oyunumuz. Şöyle arkadaşlar. Benim bu karakterim çok iyi, çok güçlü. Hep bütün kurallarımı böyle bunlara bir vuralım. Aldık arkadaşlar topu. Buralarda da arkadaşlar benim en sevdiğim karakter varmış. Şimdi arkadaşlar hızlıca başlayalım. Top atacağım. Adam adını Edgar koymuş. Ama karakteri Edgar değil. Çok saçma ya. Kardeş sen bize mi karışıyorsun? Aa, çok şey oldu ya. Ve biz kazandık arkadaşlar. Öyle maçı beğendim. Çok güzeldi. Şöyle şöyle de. Evet. Şimdi arkadaşlar bendeki karakterleri göstereceğim. Destansı. Nita'dan bir şey geldi ama göremedim. Bu arada arkadaşlar yeni kulüp açtım. Adı da şurada Brawl Kralları. Kulübe katılmak istiyorsanız şuradan bakın kulüp araya basıp burada kulüp katılabilirsiniz. Böyle bir tane kulüp açtım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar karakterlerime bakacağız. Bir tane karakterimiz buymuş. Biri bu. Biri şurada. Biri bu. Biri bu. Biri bu. Sonra biri bu. Benim profilimde bu var. Oyundaki en sevdiğim karakter olduğu için. Nita var. Colt var. El Primo. Daha yeni oynadığımız Darryl'i. Yukarıda Buzz var. Jessie var. Poco var. Şimdi ben bir El Primo ile oynayayım. Çünkü aralarında en çok cana El Primo sahip.
Sanki 11 milyon falan canı vardı. Şimdi başlıyor oyun. Arkadaşlar sizin için bir de bütün karakterleri denemeye çalışacağım. Tabii zaman olursa deneriz. Zaman belki olmaz da. Aa, boss. Boss. Gel kardeş Colt. Colt gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar şunları biz temizleyelim. Haritadan. Onlar beni aldı ya. Buraya şöyle şunu aldık. Şöyle şuraya saklanacaktık ama bizi aldılar arkadaşlar. Şu Lili'yi hiç sevmiyorum ya. Kardeş. Hadi bakalım. Bay bay. Aa. Evet, gol attık arkadaşlar. Galiba diktik. Topu diktik. Çok güzel. Şöyle öldürelim var bizde. Niye herkes bu isimlerden kullanıyor ya? Çok havalı gibi. Kendilerini havalı sanıyorlar arkadaşlar. Şu Buzz niye olmuyor? Arkadaşlar galiba kendine bot düzeltmeye çalışıyor. Bak şu Lily var ya, çok iyi oynamış. Lily miydi ya? Bir bakacağız arkadaşlar, Lily miydi? Bir Lily'ye bakalım, Lily miymiş? Rosa. Rosa'ymış. Benim en sevdiğim karakter bakın bu. Şimdi bakın Edgar. Bununla bir alıştırma maçı da yapalım. Bu arada arkadaşlar ben Brawl Stars'a daha yeni başladım. Ama bir sürü de karakterim var. Yani başladığım zamandan beri iyice karakter yapmaya başladım. Edgar ne oldu ya arkadaşlar? Edgar çok zorlanıyor. Kardeş, şimdi şöyle bir Evet arkadaşlar, onları cennete uğurladık. Evet arkadaşlar, onları cennete uğurladığımıza göre devam edelim. Al sen onu. Attım gol.
Evet arkadaşlar, biz çok iyiyiz. Ben bu oyunda çok iyiyim. Ama Edgar biraz kötü.
I could do this if I wanted to.
Üçümüz aynı anda doğduk ya. Şöyle kardeş seni uğurlayalım. Gel gel gel. Hop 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 hop. Alalım şunu. Evet, gol attık arkadaşlar. Bunda nedense adım Efe. Niye benim adım Efe değil ki? Şöyle şunlara takım isteği göndereyim. Oyuncu aranıyor yazalım. Aa, hiçbirine katılmak istemiyor. Kabul etmedi. O zaman arkadaşlar bir de öbür karakterlerimize bakalım. Mesela birazcık Bo'dan oynayalım. Bir bakalım Bo nasıl. Bu arada arkadaşlar sizin için de diğer haritaları da oynayacağım. Kaç dakika oldu ya? Göremiyorum. Bakacağım, şurada bir yere saklanayım da. Burada canımız az arkadaşlar ya. Evet, daha oyun devam ediyor. Abi canımız çok az ya. Ah. Evet arkadaşlar, yine yendiler. Ama bize Edgar var. Arkadaşlar, Edgar'a bir şey oldu. Edgar kafayı yedi ya. Arkadaşlar ben bu karakteri sevmediğim için, yani seviyorum da çok canı yok. O yüzden bak bu çok güzel. Süper Ender. Şöyle seçtik. Şimdi biraz da bununla oynayalım. Brawl Stars'a yeni gelmeme rağmen, yani yeni gelmeye göre çok iyi karakterler de açtım. Daha yeni söylediğim gibi.
Bir de arkadaşlar bu karakterin çok iyi bir gücü var. Ve Amir de gol atmış o sırada. Bakın ben şurayı şöyle kapatayım kardeş. Tamam. Buraya gelen ölür. Hadi bakalım. Pas at. Amir. Pas. Koru beni. Koru beni Amir. Koru beni çocuklar. Koruyun beni. Allah. Öldür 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 öldür. Arkadaşlar kaybettik. Hayır. Şu çocuk da aynı isimden kullanmış ya. Aa, bunu hiç kimse vurmamış. Kardeş. Hayırdır. Amir yine gol attı. Amir çok iyi. Zaten yıldız oyuncuymuş adam. Şöyle devam. Şöyle şunu seçelim. Bir de öbürü olan Bull var. Bu karakter de güzel. Bull muydu, Bal mıydı bir şekilde okunuyordu da. Daha yeni açtım onu da. O yüzden bilmiyorum. Bir adını Nita koymuş. Sen Nita'ya söyleyelim kardeş. Şöyle koşalım. Bedava olan karakter almış, yazık. Acaba yıldız oyuncu mu? Bir tane daha Rosa var. Evet arkadaşlar yine gol attık. Çok iyiyiz ya biz. Ben Brawl Stars'ta çok iyiyim ya. Evet bakın Nita yıldız oyuncu. Şöyle hızlıca atlayalım. Hadi ya. Bir tane güzel karakter ver ya. Ah. Ya. Uf. Bunlarla karakter alınıyor muydu? Bak yanında aynı şey var karttan. Bir bakacağım. Ya. Ya bu ne ya? Karakterlerimi gösteriyor. Bu açılıyor mu? Yok. Bunu açmak için de bakın kredi lazım. Kredi alacağız inşallah bugün. Evet 15.000. 16.000 de bence kredi alınır. Yo. Yo. 17.000 ne?
Çokmuş ya. Bu arada ileride 925 ne diyorum ya? Yok. Ha, 925 925 kredi varmış. 500 kredi. Biraz daha. 925 yine bir tane daha kredi. Bizim hedefimiz 200 200 alacağız. Sonra da 20 binde de öbür 925 kredi. Şimdi bu arada arada da saniyeye bakıyorum. Çok az kalmış. Son olarak arkadaşlar <coughs> şey kullanacağım. Bunu kullanayım. Direkt, direkt oyunu bitirmek istiyorum. Öbür bölüm belki gelebilir. Gelir, gelir, gelir. İnşallah. Belki onu
Trained professional here.
bir sonra bir tane daha video çekeceğim. Ondan sonra
Remember to stay hydrated.
birazdan bir tane daha video çekeceğim. Arkadaşlar, böyle isimler kullanmayın.
Time to make a splash.
Beni izleyen birisi lütfen böyle isimler bir daha kullanmayın. Şöyle Nita. Evet, beni öldürdüler. Hayır. Hayır. Abi kesin o şeydi. Yıldız oyuncu. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz ve bye bye.